Merhaba arkadaşlar, Elpera T V'nin yeni videosundan herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Skin Club'dayız. bin dolar bakiyemiz var. Bakalım bugün neler yapacağız. Öncelikle siz de siteye gelmek için açıklamaya bırakmış olduğum link üzerinden giriş yapıp dilediğiniz ödeme yöntemlerinden birini kullanabilirsiniz. Şimdi etkinliğimiz var. Etkinliğimizin beş günü kalmış. Siz de bu etkinliğe katılabilirsiniz. Site içerisinde oynadığınız oyunlardan kazandığınız tokenleri, yani etkinlik puanlarını burada kullanabilirsiniz. Ee, üç yüz yirmi beş tane benim birikmiş. Ne yapalım? Bir tane egzotik kasa alalım. Birazdan onu açarız. Daha sonrasından sitenin upgrade mevcut. Görevleri var. Buradaki görevleri tamamladığınız zaman size kasa veriyor ya da item veriyor. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Kasa savaşları var ve ücretsiz günlük kasaları var. Bunları da seviyenize göre size veriyor. Şöyle yetmiş seviyedeyim. Günlük kasayı biz de buradan açalım bakalım. Gelmişken göstermiş olayım istedim. Güzel bir bıçak geçmişti ama bugün bize gelmez zaten. bir dolar ücretsiz aldığımız bir bakiye. Şöyle dönelim. Tokenlerle almış olduğumuz kasayı da şuradan açalım. Tabii içindeki itemlar güzel ama bakalım bize bugün ne verir. Yani bu kadar yakın bıçağa geçmeseydi iyiydi. Sıkıntı yok. Şimdi dediğim gibi bin dolar bakiyem vardı. Şöyle kasalardan biz açalım. Daha sonra neler yapacağımıza karar veririz. Şu event kasalarından var. yetmiş beş dolarlık bir tane açayım. Hatta iki tane açayım. Bakalım ne verecek. Umarım güzel bir item çıkartır. İki bıçak arasında kaldı. yüz on sekiz dolar aldık. Satmadım. Ee, devam edelim. Ne açalım ya? Kararsız kaldım. Crazy kasalarından biz gene bir royalty açalım. Gene bir, biz, biz bir batırsın. İçimiz rahat etmiyor <laughs> bu kasadan batmayınca. Ama verdiği zaman da çok iyi veriyor. Umarım güzel bir şey verir diyecektim. Yine aynı item'ı verdi. Dayanamıyorum. Bir tane daha açacağım. Bir bıçak istiyorum ama verir mi vermez mi? Bayonet çıkartmışlığımız da var.
Zararla gidiyoruz. Tekrar bir tane daha açacağım. Bu sefer ikili açıyorum. yüz elli dolar verdim. Bilmiyorum, sanki verecekmiş gibi hissediyorum ama iki bıçak şöyle yan yana olursa ne güzel olur. Be. Tamam, buradan çıkalım biz. Eko Rush diyor. Ne var içinde? Bir beşli açalım mı burada? dört yüz elli bir dolarım kaldı bu arada. Bugün aynı itemlardan gidiyorum herhalde. Şunları bir satayım ben. Glock mlok verdi ama. Bu kasada ne var? Eldivenler de varmış. Bir ikili açalım mı? yetmiş dolar. Haydi. dokuz dolar. Bunu da sat ya. Bir tane daha açıyorum yetmişlik. dört yüz otuz yedi dolarım kaldı bu arada. Dolar. Neyse, sat gitsin. Uğraşmaya gerek yok. Devam edelim kasalara. Şu anime kasalarından da bir tane açalım. Hatta ikili açalım. Bugün neyse tekli açasım pek gelmiyor. İkili açtım. Umarım güzel bir item çıkartır bize. Bunlar falan çıksa ne güzel olur. yirmi dokuz dolar. Allah ne diyeyim sana yani. <laughs> Dur ya, pes etmek yok. Little kasaları var. Şu kasadan kaç? üç yüz altmış yedi dolarım var. İkili açsam güzel bıçaklar var. Umarım iki tane güzel bıçak verir bize. Çok güzel bıçak verdi. Vallahi sattım. iki yüz otuz dört dolar var. Devam mı etsem yoksa yüz elli dolar. Bir de buradan deneyelim tekli knife kasası. Burada da şansımız yoksa zaten daha başka ne diyebiliriz? üç yüz dört.
Buradayız. Acayip verdi. <laughs> İşte sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Başa dönelim. Hemen bir yükseltmeye gidelim. Şu itemları bunu çıkarttım. Şunu da çıkarttım. Şu üçünü bir deneyelim. yüz otuz sekiz dolar. Ee, iki katı diyelim. iki yüz altmış sekiz dolar. Acaba bir çılgınlık yapıp beş katı mı desek? Şunu da şöyle, şöyle bıraksak. Bir denesek mi? on sekiz şansla. Gelir mi? Gelmez. Gelmeyeceğini az çok tahmin etmiştik. O zaman şunu verelim. Değil mi? Şöyle iki katı diyelim tekrar. beş yüz seksen beş dolarlık bir bıçakla takas edelim. Şöyle ayarladım. yüzde kırk altı şansla bakalım. Bu sefer bizim olacak mı? Oldu. Bunu aldık. Şimdi böyle şu kalanları bir çıkartalım aradan. otuz sekiz dolar iki katı. Şöyle de çevirdik. yetmiş sekiz dolara şansımızı deneyelim. Bunu da aldık. Hemen hızlıca da bir kasa savaşı oluşturacağım. seksen dört dolarım kalmıştı. Şuradan kasaları seçip geliyorum. Kasaları hazırladım. dört tane kasa ekledim. Şöyle botlarla başla diyelim. yetmiş beş dolarlık bir savaş oluşturduk. Umarım diyecektim. Başta bu kadar kaybettik ya. Yok. Yani alamadık savaşı. Yok abi. <laughs> Arkadaşa gidince item sıkıntı değil. Bence güzel bir video oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Zararımız çok fazla değil. Siz de siteye gelmek için açıklamaya bırakmış olduğum link üzerinden giriş yapabilirsiniz. Etkinlikleri kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.